Bakma dudaklarımın suskunluğuna. İçim fırtınalar savunuyor. Sessizliğim öfkemdir. Tarihi yeniden yaşatıyor bu şehir. Savaşlardan, felaketlerden kendini sıyıran atmacadır. Hangi düşmanı sokar ki koynuna Balkanlarda sestir. Çanakkale'de nefestir. Kars'ta mızrak, Erzurum'da aslandır. Uyup düşmanın arzusuna, namlusunu kendine çeviren haini, çizmesiyle, ediğiyle, çarığıyla, göğsündeki imanıyla ezendir bu şehir. Kalesinde dalgalanırken Fransız bayrağı, cuma namazını kılmayandır. İndirip o bayrağı kalenin burcundan, ay yıldızlı bayrağı dalgalandırandır. Bu şehir namusuna el uzatan, düşmanı deviren sütçü imamdır. Düşmanı püskürten, hainlere ders veren Aslan Bey'dir bu şehir. Kurtuluşun anahtarı, kahramanlığın destanı, bağımsızlığın madalyasıdır. Yusuf Çavuş'tur, Muallim Hayrullah'tır, Rıdvan Hoca'dır, Mıllış Nuri'dir. Susmayan, haykırandır namluya karşı. Aşılmaz bir imandır, aşılmaz bir imandır bu şehir.